Meme dikleştirme ameliyatı için uygun hastalar doğum sonrasında memesinde sarkma olan ve doğum öncesindeki, hamilelik öncesindeki görünümünü kazanmak isteyen kadınlar olmaktadır. Aşırı kilo kaybından sonra da memelerde küçülme ve sarkma olabilir. Bunun da çaresi meme dikleştirme ameliyatıdır. Meme dikleştirme ameliyatı meme üzerinde bir takım izleri bırakarak mümkün olabilmektedir. Doktorla hasta arasında bunun önceden konuşulması ve ortak anlaşma üzerine seçilecek yöntemin belirlenmesi önemlidir. Meme dikleştirme ameliyatı sırasında özellikle doğum sonrası memelerde küçülme olduğu için beraberinde protezle biraz meme hacmini arttıracak bir yöntem de tercih edilebilir. Bu da yine hastanın ve doktorun ortak karar vereceği bir konudur. Ameliyat sonrasında bir gün hastanede yatmak, tercihen genel anesteziyle bu işlemi yapmak ve sonrasında evde bir hafta kadar istirahat etmek uygun olacaktır. Daha sonrasında hastaların çoğu iş başına dönebilmekte, günlük aktivitelerine başlayabilmektedir.